Bugünkü videoda bana özel güçler veren süper kahraman kalplerini toplayacağız. Hepsi bana çok farklı özellikler verecek. Ve bu özelliklerle çok gizli görevlere gidip insanları kurtaracağız. Ve evet, şu an oyundayız. Gördüğünüz gibi bir tane süper kahraman gücüm var ve yarım kalbim var. O kalpte de bir tane özellik var, bilmiyoruz. Elimde gördüğünüz gibi dükkan portalı diye bir şey var. Görünümü böyle, üstünde Süpermen işareti var. Çünkü bugün süper kahraman olacağız arkadaşlar. Şimdi hemen portalımı açıyorum ve oha, <laughs> Süpermen işareti çıktı direkt. Hemen girelim şöyle, hop. Oha, burası neresi? Oo, şunlara bakın arkadaşlar. Bir sürü kalp var. Bunların hepsi güç demek arkadaşlar. Oh, Chester var. Abi Chester'ı almak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Tamam tamam. Süper hız kalbi diyor. Bir gücümüz var. Hemen şöyle satın alıyoruz bunu. Şöyle satın aldık süper hız kalbimizi. Şimdi hemen deneyelim bunu. Şöyle sağ tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi bir kalp. Aa, bana süper hız verdi. Bakayım. Oo! Oha! Basınca var ya flash. Allah. <laughs> Basınca arkadaşlar flash gibi hızlı koşuyorum. Ama bir kalbim olduğunu unutmuşum. Bak buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Basıyorum. Uçuyorum. <laughs> Oğlum çok iyi. Şöyle şuna vurayım mesela. Ya. <laughs> Hop. Ha, on güç verdi. Evet, süper kız kalbimizi kazandık ve daha bir sürü kalp var arkadaşlar. Bu daha hiçbir şey. Şöyle azıcık yolculuk yapalım bakalım. Abi aa. Evet arkadaşlar, flash gibi koşmaya devam ediyoruz. Oha, köy buldum koşa koşa. <laughs> Artık o kadar koştum ki bu arada elli puanım birikti. Hemen yeni kalp almaya gidelim şöyle hızlıca. Ne varmış sırada? Dayanıklılık kalbi diye bir şey var. Tamam, alalım şöyle hemen. İkinci kalbimizi aldık. İleride ne var var? Oha, şurada görev var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi banka soygunu koordinatlarını veriyor ve biz de onu engellemeye çalışıyoruz. Var ya bu videoyu var ya kesin sonuna kadar izleyin çünkü efsane bir video olacak. Şimdi hemen şöyle dayanıklılık kalbini basıyorum arkadaşlar ve ikinci kalbim. Oha, bildiğin demir set oldum, şuraya bakın. Bir dakika, baya baya bir bu işimize yarayacak bir şey bu arada. Aa bir dakika, bir kalbim gitti. Şu an büyük ihtimal daha az hasar alıyorumdur. Çünkü dayanıklık kalbim var artık. Bunu nasıl deneriz bilmiyorum. Zamanı gelince deneriz. Ama yemek de yemem lazım ya. Bak çok koşunca acıkıyoruz arkadaşlar. Flash'ın da sorunu buydu zaten. Şöyle hemen şuradan yemekleri yiyelim ki ihtiyacımız var. Bir kalp kalmayalım. Heh tamam, kalbimiz geri geldi arkadaşlar. Biraz daha iyi. Gece olsun, bir hasar alalım bakalım. Ha, zombi geliyor, zombi geliyor. Bakalım dayanıklı kalbim işe yarayacak mı? Evet. Aa, vurdukça yarım kalbim yeniden doğuyor. Oha <laughs> çok iyi. Ve o vurdukça benim gördüğünüz gibi süper param artıyor gördüğünüz. Bakın vursun bana doksan beş oldu, evet. Biraz daha vur, yüz beş oldu. Teşekkür ederim. Ben şimdi sıra sen içinden geçeyim. <laughs> Çok iyi ya şu ko- koşma. yüz yirmi beş oldu. Hiç durmadan hemen yeni portalımıza gidelim. Sırada sırada sıradaki kalbimiz süper güç kalbi diyor. Hemen alalım. Oo, içinde benim elim var. Oo, benim yumruğum var. Tamam aldım. Sırada ne varmış? Teleportasyon iki yüz elli diyor. Tamam tamam, hepsini biriktirip geleceğiz arkadaşlar. Şöyle basalım bunu. Aa, geldi kalbimiz. Ne işe yarıyor acaba bilmiyorum. Şu an güç kazandım büyük ihtimalle, benim haberim yok. Blokları kırayım. Ne bileyim. Oh! Oha! Oha bir dakika. Elle kazabiliyorum. Elle taş kazıyorum. Oha! Maden maden. Aa, kazdığım şeyler bana gelmiyor. Ama kazabiliyorum arkadaşlar. İnanılmaz. Süper güç demek böyle bir şey. Zombi. Git buradan. Ya. Aa, zombiyi de itebiliyorum. Oha. Bir dakika. Mesela zombi geliyor ya. Şöyle itip hem itiyorum hem duvarı kırıyorum. <laughs> Çok iyi süper güç. Tamam. Abi uçma falan ne zaman gelecek? Ben uçmak istiyorum. Süper kahraman. Süper wollech. Tamam, şimdi sırada ne varmış? Teleportasyon kalbi yani te tele Yani ışınlanma kalbi. Bir de burada banka soygunu koordinatları var. İlk gizli görevimizi alıyorum o zaman şöyle. Hop tamamdır. Gizli görevimizi aldık arkadaşlar. Bunu kimse göstermemiz lazım. Biz bu artık süper kahramanız ve çok gizli işler yapacağız. Ama önce şunu denememiz lazım. Şöyle basıyoruz. Oh, teleportasyon diye bir şey verdi bakayım. Oh, İstediğim yere ışınlanabiliyorum arkadaşlar. Teleport dediği ışınlanmak yani. Şöyle buraya mesela köyün şuraya ışınlanabilir miyim? Aa, oh, oh, ölüyordum ölüyordum. Tamam, biraz kullanımı zor arkadaşlar. Süper kahramanlar biliyorsunuz alışma süreci vardır yani özelliklerine. Ama bayağı iyi, bildiğin ışınlanabiliyorum ya. Fena bir şey özellikmiş. Tamam, şimdi arkadaşlar gizli görevimize başlayabiliriz. Artık yeni özelliklerimiz var. Biz bir süper kahramanız ve birilerini kurtarmamız gerekiyor. Şuna sağ tıklayalım. Banka soygunu koordinatları diyor. Oh, oh, bankaya geldik. Arkadaşlar ne oluyor? Şehre indik bir anda. Herkes iyi mi? Arkadaşlar iyi misiniz? Banka soygunu var orada, engellememiz lazım. Tamam, şöyle arkalarına teleport ol. Sonra süper hızlı işlerinden geç. Evet. Yumruk gücüm var. Yumruk gücümü kullan. İt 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 it. Yemek yemem lazım arkadaşlar. Yemek yemezsem sıkıntı olur. Aa, bunu almamaları gerekiyor, bu zümrütü korumam lazım. Ya gidin gidin buradan. Soyguncular. Hop hemen şöyle şuraya dışarı teleport olamadım. Kaç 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 kaç. Çok vuruyorlar, çok vuruyorlar. Yemek yemem lazım. Soyguncular bizi öldüremez. Bizim onları alt etmemiz lazım. Kır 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 kır. Yes. Tamamdır arkadaşlar. Son soyguncu da hallettik mi? Kaldı zümrütleri de aldık arkadaşlar. Şöyle hemen yerine geri bırakalım. Bize ait değil sonuçta. Ve ilk süper kahraman görevimi tamamladım. Biraz acı verici oldu ama hallettik gibi ha, ne dersiniz? Ve banka kurtarıldı dedi ve görev tamamlandı dedi bize. Soyguncu, yanlış adamları yakaladınız. Bu işin kolay olacağını düşünmüştük. Asıl peşimizde olduğunuz patron. <gasps> Arkadaşlar bu gerçek değilmiş. Asıl suçluyu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bize beş bin süper güç verdi bu arada bunu yaptığımız için. Asıl suçları bulmamız lazım ve daha fazla kalp kazanmamız lazım. Tamam, sırada hangi kalbimiz var bakalım. Uçuş kalbi diyor ve bin istiyor. Tamam, şöyle şunu alalım. Arkadaşlar o zaman size bir soru. Sizce onarıcı eller kalbi ne işe yarıyor? Videoyu şu an tam durdurun ve yorumlara yazın. Doğru bilene kalp atacağım. Bakalım bilebilecek misiniz? Ben de bilmiyorum. İzleyip göreceğiz. Uçuş kalbimizi aldık. Sonunda uçabiliyoruz değil mi büyük ihtimal? Bakalım. Yes! Sonunda uçabiliyoruz. İşte bu arkadaşlar, işte bu. Yani bir süper kahraman olmazsa olmaz uçmaktır. <laughs> Ve şu an uçabiliyoruz istediğimiz gibi. Hem uçabiliyoruz hem ışınlanabiliyoruz hem hızlı koşuyoruz. Her şeyi yapabiliyoruz şu an. İnanılmaz iyi bir güçteyiz. Merhaba şöyle koyunlar. Ya hızlı uçabiliyor muyum? Hızlı uçamıyorum ama olsun. Yine de uçabiliyorum. Ama şu an size çok güzel bir sürprizim var. İzleyin şimdi ne yapacağımı çok iyi izleyin. Arkadaşlar Chester'ı alacağım. Bayağıdır Chester'ı almıyordum. Bilmeyenler için Chester satın alma videoların olmazsa olmazı. Chester olmadan yaşayamıyorum ve <laughs> sonunda Chester'ı aldım arkadaşlar. Bayağıdır görün. Oo, havalı bir açılışı var bir de. Çok iyi ya. Hem bir süper kahraman Chester. Normal Chester bile değil. Hadi hemen gidelim. Hemen deneyelim bunu. Arkadaşlar Chester'ı bilenler yoruma yazsın bu arada. Çünkü inanılmaz bir şey şu. Bakın geldi. <laughs> Sandık açıldı. Sandık satın aldığı için teşekkürler. Kazanılan herhangi bir tecrübe çifti olacak. Evet şu an arkadaşlar her kazandığım puan iki katını alacak. Merhaba Chester, gel hadi yanıma gel. Arkadaşlar Chester sürekli bizim yanımızda böyle koşuyor. Bizi takip eden bir arkadaş. Adı da Chester ve Süper Chester artık. Bakalım uçunca benimle uçacak mı? Bence uçmaz. Uçamıyor ama olsun, ışınlanıyor. Onun da ışınlanma özelliği var. O yüzden sıkıntı yok. Şu an bayağı güçlüyüz ve eğlenceliyiz. Hızlıca puan toplamamız lazım arkadaşlar. Derken o köy zombiler basıyor. Süper Wollech hemen göreve gitmesi lazım. Ya ışınlan. Ya ben geldim zombiler. Ya süper güç. Arkadaşlar bize daha fazla güç lazım. Chester nerede? Chester'ı da davet etmem lazım buraya. Chester. Chester saldır onlara hadi. Ya Ha saldırıyor, Chester saldırıyor. <laughs> Vur Chester vur. Aferin. Aferin oğlum. Biz de şöyle hemen yumruklayalım. Bak daha çok süper güçlerim olduğu zaman sizi daha fena öldüreceğim. Chester'la ben şu an biraz güçsüzüz. Ama bu köylüleri kurtarmamız lazım arkadaşlar. Şunlara bakın. Gel buraya gel. Kaç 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 kaç. Hop. Tamam köylüyü aldım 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 aldım. Şuraya bırak. Tamam köylüyü buraya bıraktım. Sıkıntı yok. Hadi Chester gel gel devam edelim. Daha bir sürü zombi var. Çabuk. Hayır o köylüyü rahat bırakacaksın. Chester saldır. Vur oğlum. İşte benim oğlum. Aferin sana be Chester be. Ve sırada lazer görüş kalbi var arkadaşlar. O abi şunu da alıyorum. Of. Tamam bu sefer artık hasar veren bir güce sahibiz. Bir sonraki görevimiz şurada. Bakalım onu ne zaman alacağız? Hadi bakalım, çok heyecanlıyım. Oo, bunlar ne? Şuna bak. Hepsini çok merak ediyorum. Çabuk güç kazanalım. Hemen kalbi aktifleştiriyorum şöyle, hop yaptım. Oo, lazer görüşü diye bir şey verdi. Bakayım. Oo, lazer atabiliyorum. Oo ve yakabiliyorum. Aa özür dilerim atlar. Size yapmak istemedim ama deneme. Oo blokları da kırabiliyorum. Koca bir daha yok edebilir miyim acaba? Ya. <laughs> Abi lazer gücü bak. İşte şu an gerçekten bir kahraman olmaya başladık arkadaşlar. Artık bir çünkü hasar veren bir gücümüz var. Gördüğünüz gibi lazerleyip hemen şöyle pişmiş şekilde <laughs> biftekleri alabiliriz. Özür dilerim inekler ama şöyle pişmiş şekilde. Chester sağ ol, sen toplamana gerek yok, ben toplarım. Teşekkür ederim. Ya artık var ya bayağı bir güçlendik ya. Ve lazer attıkça benim puanım artıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bat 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 böyle topla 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 pişmiş etlere. Üzgünüm arkadaşlar, süper kahramanlıkta bazen böyle şeyler de olur. Ama amacımız hala kötülüklerden arınmak. Birazcık şöyle maden kazabiliyor muyuz bakalım. Oha maden kazınca maden vererek geri veriyor. <laughs> Yes. Enderman. O Enderman bile yanıyor. Ya. Şöyle maden kazalım arkadaşlar. Bir süper kahramanın da madene ihtiyacı olabilir sonuçta. Hop tamam. İlk defa taş topladım şu an oyun boyunca. Şöyle elmas bulabilir miyiz diye bakınıyorum ama zor gibi ya.
A few moments later.
O elmas bulduk. Zor dedim, buldum gerçekten. Hop bir, iki, üç tane tamam lazer gücüyle kastık arkadaşlar. Süperiz ama yeteri kadar değil. Çünkü sırada onarıcı eller kalbi var. Bakalım yorumlarınız doğru çıktı mı? Şunu aldık. Sırada görevimiz var. Hadi bakalım, merak ediyorum bunu. Böyle bu kalbimizi kullanalım hemen. Aa onarıcı eller dedi. Aktif etmek için sağa tıklayın. Aa can yeniliyor bir saniye. Aa bildiğin canımızı yeniliyor. Şöyle hasar alalım bir. Hop. Hasar alamıyorum. Niye? Ha, düşerek hasar alamam. Vurun bakalım bana. O canımı dolduruyorum bildiğin. Ya durun bakalım, durun bakalım. Bir şey daha deneyeceğim. Bununla yere sağ tıkladığımızda gördüğünüz gibi <laughs> ağaçlar spawn oluyor. Şuna bakın. Onarıcı eller olduğu için gördüğünüz gibi her şey şifa basıyor ve bir anda orman yapıyor. Yani çok güzel. Bu mükemmel bir özellik. Bir süper kahraman olarak ben böyle bunu her yere basarım ve tüm dünyayı ağaç yaparım. Tabii sıkışmazsam. Cidden bayıldım bu özelliğe. Canı azalan mesela gibi şu zombi saldırısına uğrayan köylülere birazcık can basalım mesela. Çünkü üzüldüm. O kadar hasar aldılar. Alın bakalım çocuklar. Hop. Hem ağacınız olsun hem canınız olsun. Alın bakalım. Oh. Tamam arkadaşlar, artık bunların canları full ve güvendeler. Süper kahraman olmak bunu gerektirir. Onların güvenliğini sağlamamız gerekiyor. Arkadaşlar artık bir görevin vakti geldi. Gördüğünüz gibi elli bine harabe kasaba koordinatlarını alacağız ve buradaki olayı çözmeye çalışacağız. Hadi bakalım hemen gidelim. Göreve hazırız. Arkadaşlar hemen göreve gidelim. Hadi harabe kasaba koordinatları git. Aha geldik. Evet arkadaşlar ışınlandık gördüğünüz gibi gelmişsiniz ya. Burada ne olmuş böyle? Kasabaların hepsi harabe olmuş ve evlerin içi boş. İnsanlar nereye gitmiş? Süper kahraman olarak bunu çözmem gerekiyor arkadaşlar. Yanın haline bak. Oo O ne? Devasa bir zombi var. Demek tüm kasabayı sen yaptın ha. Şimdi cezasını çekeceksin. Ya git buradan. Işından içinden geç. Hadi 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 hadi. Zombiyi alt etmemiz lazım. Bak hızlı hızlı. Canımız giderse hemen onarıcı eller basacağız. Hiç sıkıntı yok. Vur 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 vur. Bay Kızıl Ejder beni yenilmez yapacağını söyledi. Kızıl Ejder kim be? Zombi ölmeden önce niye öyle bir şey dedi? Kızıl Ejder diye biri mi olabilir? Abi çok merak ettim. Arkadaşlar daha büyük düşmanlarımız var sanırım. Bunlar hiçbir şey değil. Uf, bu evler de böyle yamuk kaldı. Ne yapacağız? Bunları onarmamız lazım. Bir dakika. Benim özelliğimle onarabilir miyiz bunu? Böyle evlerin hepsini onarıcı güç basalım arkadaşlar. Bu evler gördüğünüz gibi ses çıkıyor ve onarılıyor. Şöyle şuna da basalım hemen. Kasaba yeniden kuruldu dedi. Ve görev tamamlandı. Bize çok fazla puan verdi arkadaşlar. Mükemmel bir iş çıkardık. Gene mükemmel şekilde kasabayı kurtardık. Onların evlerini yeniledik ve zombiyi de öldürdük ama hala bitmedi arkadaşlar. Daha fazla kalp kazanmamız lazım ve ana düşmanımız Kızıl Ejder'i bulmamız lazım. Ve sırada rejenerasyon kalbi var arkadaşlar. Hemen alıyorum. Param yeterse. Aa, yetiyor yetiyor tamam. Ve psişik kalbi alıyorum. Psişik kalp. Şunu da aldım. İki tane kalbim oldu. Ve geriye üç tane kaldı. Bir görev, iki de kalbim kaldı. Şu görevle kötü volkan koordinatı ne ya? Çok fena bir görev var ama gücümüz yetince gidebileceğiz artık. Şöyle bakalım rejenerasyon kalbine şöyle sağ tıklayalım. Ve evet, sürekli canımız yenileniyor arkadaşlar. Güzel. Kahramanın olmazsa olmaz şeyi. Ve diğeri de pis psişik psişik kalp. Böyle basalım. Oh, bize güçler verdi. Ne işe yarıyor bu? Aa, bir dakika. Oo, <laughs> bir süper kahraman olmazsa olmaz şeyi. Yaratıkları istediğimiz gibi havaya kaldırabiliyoruz, hareket ettirebiliyoruz. Çok iyi. Abi süper. Bak gerçekten bu özelliğe bayıldım ya. Şu an en sevdiğim özellik bu oldu. Siz de bu arada en sevdiğiniz özelliği yoruma yazın arkadaşlar kesin. Bakayım neyi sevdin. Abi şuna bakın, çok eğlenceli ve çok güzel gözüküyor. Gel bakalım koyun, seni ben artık keçi yapacağım ve dağların tepesine çıkaracağım. Beni takip et. Evet koyun, senin yeni ev, yeni evin bu dağlar artık. Creeper hemen söyle, diğerleri nerede? Çabuk yerlerini söyle. Kızıl Ejder kim? Diğer düşmanlar nerede? Çabuk söyle. Yok ederim yoksa seni. İşte ne? Lan. İşte ne? Arkadaşlar peşime takıldı Creeper. <laughs> Bırakamıyorum. Güçlerimi kontrol... Aha tamam. Güçleri kontrol etmek çok zor. Yerlerini öğrenecekken kendimi öldürtüyordum az kalsın. Tamam o zaman Creeper'ı bilmiyorsa zombi sen söyle. En büyük patronunuz kim? Çabuk beni patronuna götür. Yoksa seni dışarıya mahsur bırakırım. Ne diyorsun? Söylemek istemiyor musun? Bak bak emin misin? Bak bu sıcakta durmak istemezsin dışarıda. Kendin bilirsin. Görüşürüz. Sen de git. Arkadaşlar hiçbiri söylemiyor ya. Nasıl bulacağız biz izleyicileri ve diğer patronları? Ve sırada buz nefesi kalbimiz var arkadaşlar. Çok merak ettim. Şöyle şunu da alalım. Ve geri iki tane şey kalıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne işe yarıyor ki bu şöyle? Hemen alalım buz nefesi. Aha bu ne? Buz nefesi verdi bize. Üflüyor muyuz? Oh! <laughs> Bir dakika. Üflediğim her şey buza mı dönüşüyor? Ciddi misin? Abi hayır, hayır. Özelliğin güzelliğine bakın. Kafiyeli oldu. Şuna bakın arkadaşlar. Kendime buzdan bir orman yaptım. Evet, çok güzel bir görüntü değil mi? Abi süper oldu. Şuna bakın. Suyu, o suyu da çevirebiliyorum. Yes. Bir kahramanda olması gereken şu an tüm ama tüm özelliklere sahibiz. Şuna bakın abi, şuna bakın. Hem buz, burayı buz yapabiliyorum. Buraları buz yapabiliyorum. Buzdan bir portal yapalım. <laughs> Şuna bakın. Buz portalı yaptım şurada. Abi süper bir özellik. Seni dondurabiliyor muyum? Oha, zombi direkt oldu. Evet, olduğu yerde kal. Süper kahraman geldi. Evet. Ben orada değilim. Hala oraya bakıyor. Şapşal, ben orada değilim. <laughs> Creeper patlayacak mısın yoksa sen? Hop. Oo evet, Creeper'lar donunca da patlıyormuş. Bugün de bir bilgi öğrendik. Evet, söyleyin Doktor Wollech'e. Patlamadan koyma. Do- Oğlum donduramıyoruz Creeper'ları. Ama diğer her şeyi dondurabiliriz. Aha dondu. Ne oldu? Ha ne oldu? Patlayamadın. Ne oldu? Sen de dur bakayım. Ha ne oldu? <laughs> Örümceği dondurmak için tek bir blok yetiyor arkadaşlar. İki taneye gerek yok. Şuna bakın, çok komik duruyorlar. Ha patlayacağım ha. Sonra ne olacak? <laughs> Oha, yarasa bile donmuş. Şansa bak, nasıl yaptık bunu? Vay be, süper kahraman olarak var inanılmaz şeyler başarıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. En sevdiğim iki özellik de açıldı. Ve artık görevimize gitmemiz lazım arkadaşlar. Bir tane görev var. Ve son kalpten önceki son görev arkadaşlar. Kötü volkanik koordinatlar diye. Şöyle hemen gidelim bakalım ne varmış. Oh. Ve kötü volkan koordinatlarına geldik arkadaşlar. Sanırım burası volkanik bir dağ. Oha, buradan giriş var. Oo, düşmanlar var ve takım elbiseleri var. Tamam, gelin buraya. Sizi şöyle donduracağım önce. Ve sizi de lazerle öldüreceğim. Ya nerede benim kalbim? Heh, gel bakalım. Oo, adları da çete. Siz çete misiniz? Aşağı aşağı yürüyün yürüyün. Tamam. Bunları hem dondurdum hem yaktım. Bunlar sonsuza kadar burada kalacak artık herhalde. Tamam, sıkıntı var mı? Çeteleri hallettik. Başka bir şey var mı burada? Aa, burada bir şey var. Merhaba, kimse var mı burada? Arkadaşlar oha, burada tuzak yapmışlar. Oo, bir sürü köylü var burada. Olamaz. Hepsini yukarı çıkarmam lazım. Tamam ama ondan önce bir fikrim var. Önce burayı böyle buza çevirip şöyle obsiden yapacağım arkadaşlar ki düşerlerse bir şey olmasın diye. Tamam, herkes iyi mi? Şimdi sıra sıra hepinizi yukarı çıkaracağım. Bakın hepinizi de aynı anda alamam. Sıra sıra, tamam mı? Önce sen gel. Hepinizi tek tek dışarı çıkaracağım. Sakin olun, tamam mı? Hepinizi kurtarmam gerekiyor. Sakın atlama, sakın. Gel hemen diğerini de alalım. Bak aramdak zor iş arkadaşlar. Hepsini tek tek almak çok zor. Sen gel. Hop merhaba. Birden fazla alabiliyor muyum tek seferde? Evet, yalnızca bir tane alabiliyorum arkadaşlar. O kadar gücüm yetiyor maalesef. Tamam sen de gel. Hepsini kurtarıyorum ben o zaman. Tamamdır, artık özgürsünüz çocuklar. Kendinize dikkat edin. Bu zincirlerden yukarı çıkmayı da artık bir yolunu bulursunuz. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki arkadaşlar. Onlara şöyle buradan bir yol açacağım ve onlar gelecektir. Şuradan şöyle açalım. Tamamdır, gerisi size çocuklar, görüşürüz. Köylüler kurtarıldı dedi ve görev tamamlandı arkadaşlar. Planlarım yeterince durdurdun. Güçlü olduğunu düşünüyorsan End'de benimle savaş. <gasps> Soru işareti bize bir şey yazdı. Bu kim? Olamaz arkadaşlar. Bize bir şey teklif ettiler. Artık savaşmamız gerekiyor. Son kalbi de alıp o soru işaretini bulmamız gerekiyor. Sanırım End'de. Onu bulmamız lazım. Hemen. İşte bir milyon güç seviyesi kalbi. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. bir milyar milyon güç seviye kalbimize artık dönüşmenin vakti geldi. Oo, canıma bakın arkadaşlar. Can barıma bakın ve şuna bakın. <laughs> Chester gibi oldum. Chester. Aynı kostümü giyiyoruz Chester'la. Şuna bakın. Ve artık savaşa hazırız. Chester ve ben savaşa hazırız. Kızıl Ejder güçlü oldun ama beni dünyayı yok etmek duracak kadar güçlü değilsin. Arkadaşlar galiba Kızıl... Oha, burası neresi? End'e geldim bir anda ama burası End değil. Bura nere böyle? Bakın şurada End portalı var ama biz End'de değiliz ki. Oha merhaba. Oho, Kızıl Ejder. Sen misin benim düşmanım? Gel buraya. Ya lazer gücü. Evet şeyler de yok gördüğünüz gibi. End kristalleri de yok. Patlatılmış. Tamam onu alt edeceğiz şimdi arkadaşlar. Onu dondurmayı deneyeceğim önce. O dondu. Yes.
Yakaladım seni pislik ejder. Şunun tipine bak. Ne oldu ha? Beni bekliyordun demek ki. Ne oldu? Şimdi yanındayım ve karşındayım. Hadi vur. Pislik gücüyle onu kaldırabilecek kadar güçlü müyüm? Hem donukken hem böyleyken. Aa, çık hadi yerinden. Çıkartamıyorum maalesef. Dondu kaldı orada. Öldüremiyorum da. Sıkıştı kaldı. Ne yapacağız? Ah tamam, çıkarttım. Çektim çıkarttım arkadaşlar. Ya buraya ya. En büyük düşmanım Kızıl Ejder'le sonunda savaşıyoruz arkadaşlar. Lazer gücünü kullan. Vur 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 vur. Don. Dondurma tutmuyor bazen. Vur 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 vur. Ve yes! Kızıl Ejder öldü arkadaşlar. Çok çok konuştu. İnsanlara zarar verdi ama kurtardık. Bir süper kahraman olarak Süper Wollech günü kurtardı. Eğer video sonuna kadar izlediyseniz yorumlara Süper Wollech yazın ve en sevdiğiniz özelliği yazın altına. Bakalım kimden sonuna kadar izlemiş görelim. Abone olup diğer videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Süper Wollech sizi seviyor. Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu da beğenin ha.